Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Arife Gökçe'den gelen son haber duyanları hüzne boğdu. Yaşlı kadını kim öldürmüştü? Sinan Sardoğan'ın katil olmadığı düşünülürken eşi ve oğlu hakkında çıkan haberler herkesi şok etti.
Köydeki çoban
tarafından bulunan Arife teyzenin son hali yürekleri dağladı, günlerdir aranıyordu.
Meğer herkesin
bildiği yerde bulunan Arife teyze çok aranmıştı. Onu oraya eşi mi gömmüştü?
Ekipler
tarafından didik didik aranan Arife teyzeyi köy çobanı vurdu. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında çok konuşulan konulardan biri olan Arife Gökçe'nin kaybı unutulmayacak bir dosya olarak eklendi.
Bildiğiniz gibi Müge Anlı
ekranlarında birçok konu akıllara kazınan dosyalardan oluşurken Arife Gökçe'nin kaybı da buna eklenmişti. Yemeğini ateşte bırakıp ortadan kaybolan Arife Gökçe'nin kaybında son noktaya gelindi. Günlerdir aranan Arife teyzeyi köyün delisi Sinan Sardoğan kaçırdı ve öldürdüğü düşünülüyordu. Hatta birçok iz bizi Sinan'a götürüyordu.
Bu yüzden
Sinan'ın Arife teyze gömebileceği birçok yere bakıldı. Ama bulunamadı. Çünkü Arife teyzeyi Sinan öldürmemiş olabilirdi.
Konuyla ilgili herkesi şok eden
bir gerçek ortaya çıktı. Arife teyze hakkında başka başka iddialar ortaya atıldı. Bu yüzden Müge Anlı bu konuya ara verdi.
Ve gizli bir şekilde
soruşturma yapılacağı söylendi. Maalesef artık Arife teyzenin sağ bulunma ümidi kesildi ve AFAD J A S A T tarafından cansız bedeni günlerce arandı. Ama bulunamadı. Herkes acaba Arife teyze birileri tarafından kaçırıldı ve bize ulaşamıyor mu diye düşünüyordu.
Bu konu
Türkiye'de büyük ses getirdi. Hatta yıllar önce Mücahit programında yine buna benzer bir konuya tanık olmuştuk.
Bildiğiniz gibi haç vazifesini
yapmaya giden ve orada kaybolan faili karaya benzetildi. O da samanlıkta iğne aramak kadar zordu.
Ve
maalesef o da yarıda kaldı. Arife teyzenin dosyası da tam da yarıda bırakılmak zorunda kalmıştı ki köy çobanı tarafından yaşlı bir kadına ait ceset bulundu. Şu an herhangi başka bir kayıp olmadığından o cesedin Arife teyzeye ait olduğu düşünülüyor. Adli tıp morguna kaldırılan cansız beden incelendikten sonra resmi açıklama yapılacak.